Geçsenize. Nereye? Hadi. Merhaba.
Lan yavrum ben oraya kıyma çekmeye gittim.
Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Sürüsüne bereket.
Evet abi.
Ya muhtarım ne oluyor burada ya?
Abi şu an yoğun bir bayram yaşıyoruz inşallah. Allah razı olsun herkesin abi. Gelenlerden gelmeyenlerden.
Ya kavga gürültü yok değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok, ne kavgası?
Maşallah bayram yapıyoruz ha.
Bayram yapıyoruz inşallah sizin sayenizde.
Allah razı olsun.
Bayramımız güzel oluyor şu an.
Allah kabul etsin.
Herkes İnşallah.
Allah kabul etsin.
Hasan abi de burada. Sıkıntı yok.
Yaman nakliyat. Ne yaptın ya? Bütün köyü nakliyeni arkaya yükledin, buraya mı getirdin sonra?
Aynen. Çalışma zamanı çalışma, gezme zamanı gezme.
Gezme zamanı gezme.
Bugün ziyaret günü, bayram günü. Dolaşıyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Oldu abi. Oldu.
Yok olmadı ya. Ben evlendim.
Abi 2004'te vefat etti abi. 20 yıl falan oluyor işte.
Yemek getirme, bir yere gitme.
Doğru doğru. Ya şey, buyur Engin. Selamünaleyküm. İyi bayramlar.
Ağrı yapıyor. Evet, ağrı yapıyor.
Et yemiyorum. Bayağı et yemiyorum. Benim öyle bir sıkıntım yok.
Niye abla sen vejetaryen mısın?
Vallahi yakınım yani.
Masrafsız hanım bu.
Değilim ama.
Kerim abi.
Doğru seçim.
Masrafsız hanım. Et yemez, balık yemez, tavuk yemez.